Beraber bu robotla beraber işte Epic bir bu robotla beraber fikri kereviz videolarına tepki vereceğiz. Ama bu robot biraz dans canım. Dans ediyor gördüğünüz gibi. Tekerlekleri oynuyor. Neyse başlayalım.
Kalktım kalktım. Yine saçma sapan şeyler yapıyorum.
Dur. <laughs> Tepkisine bakın robotun. Şöyle şeyler yapıyor.
Ne oldu kanka? Yok bir şey. Neyse.
Ah.
Buraya girdim. Baktım Ahmet benim sıraya oturmuş.
Kamera.
Dedim ya hayırdır ya. Sen tükürüp tükürüp durma.
Şöyle gördüğünüz gibi izlemeye devam edin. Dur. Ne yapıyor?
Oğlum çıkar hadi ödevini. Kontrol edeceğim.
Tamam hocam. Hayda. Nerede bu ya? Hocam ya, ödevimi evde unutmuşum.
Dur. Evet. <laughs> Evet.
Gerçekten yapmıştım ama ya.
Çok bahane yapmak.
Koymayı unutmuşum sadece.
Robot tepki veriyor gördüğünüz gibi şu an burada.
İyi tamam bak şimdi eksi atmıyorum.
Robot.
Yarın getir göster.
Robotu öne koyayım.
Tamam hocam. Hı? Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır. Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır.
Bak şimdi izleyin. Full crack çıkacak.
Anne bunu alalım mı?
Oğlum evde var aynısı.
Peki bunu?
Olmaz. Evde var.
E bunu?
Evde var aynısı.
Ya yok ki bu evde.
Paramız yok, sonra alırız.
Ya of. Of. Yine çıktı kaldı.
Yine bakıyor robot.
Neyse.
Kendisini kapatabiliyor bu arada.
Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari.
<laughs> Bu ne? Robot yanlış yapıyor evet orada. Dişindeki kalan şey işte çıkarmaya çalıştım. Bu ne? Dur bir.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Bu ne?
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Şimdi arkadaşa geçecek.
Ya.
Arkana.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı?
Gerçekten böyle arkadaşımız olunca böyle oluyor.
Of.
Ben rastgele oynarım genellikle insanlar.
Hayda. Ya girsene. Ya niye girmiyorsun? Heh, işte bu. Ez, çerez, protez, parantez, çömez, fotosentez.
Evet, dalga geçmek.
Elinize sağlık beyler. İyi oynadınız. Tebrikler. Hayda. Ulan çok mu toksik davrandım acaba?
Dur arkadaşlar, kameradan kalitesi görünüyor.
Mahcup oldum şimdi. Aa!
Dur.
Lan çok sancı girdi. Aa! Kakam geldi.
Kaka yapmaya çalışıyor.
Ha? Lan sadece osurmam mı gerekiyordu? Kakam yokmuş ki.
Evet, bu bana da oluyor arkadaşlar. Dalga geçmeyin. <laughs>
Hı? Ha, çıksana. Ya çık.
Tabii herkes böyle oluyordur arkadaşlar.
Allah Allah. Çıksana. Oo, saat 11 olmuş. Şimdi bizimkiler matematik dersindedir. İyi ki gitmemişim. Hiç çekemezdim vallahi. Gerçi bir de bugün okula gitmedim ya. Kesin ya ödev verirler ya da bir kavga falan çıkar. Hep ben yokken oluyor böyle şeyler zaten. Akşam da arkadaşıma yazayım bari ödev falan var mı diye. O değil de gün boyu ne yapacağım ben ya? Neyse, telefonda vakit geçirmeye devam.
Reklam geldi. Geçer misin reklam bey? Drink.
Anne arkadaşlar bekliyor ya. Lütfen çıkayım.
Olmaz diyorum, saat geç oldu.
Ya lütfen bak, arkadaşlarım bekliyor ya.
Aha, bu bana doluyor. Bu bana doluyor.
Ne bok yersen ye.
Küfür et gördüğünüz gibi zaten sansürlenmiş.
Hayda. Şimdi izin mi verdi anlamadım ki.
Benim sansür dememe gerek yok.
Herhalde izin verdi.
Bir şekilde sansürlerdi mi?
Çıksam kızar mı ki? Anne normal izin versene işte ya.
Ama zaten yapımcı ses sansürlemiş, o yüzden bir şey olmaz.
Niye böyle ikilemde bırakıyorsun beni? Alo. Ulan yarım saattir bekliyoruz burada. Bırak şu telefonu da sifonu çek artık. Hadi çek de gidelim. Alo. Kime diyorum? Anne tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya.
Tamam oğlum, gel makasla keselim.
Acaba robot ne yapacak? Robot dümdüz duruyor gördüğünüz gibi.
Tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya. Tamam gel koparayım. Annem görmeden şu çikolatayı arabaya koyayım da.
Oha, ne oldu?
Şöyle altlara doğru. Heh. Görürse izin vermez çünkü. Artık kasada görünce mecbur alacak. <laughs>
Yorganın altına osurmak.
Hı? Lan gitsene artık.
Bana böyle olmuyor.
Hop geri geldim. Ya kaç kere daha sifona basacağım, git artık. Diyorum. Sürpriz.
Yine bir tepki verdi robot.
Ulan git git. Korku filmi açıyorum ha. Korkmazsınız değil mi? Ya yok be, aç. Erkek adam korkar mı ya, aç aç.
Şimdi korkacaklar, izleyin.
Oğlum zaten korkuyoruz diye tek kişilik yatakta 3 kişi yatıyoruz. Üstüne biriniz duvar kenarında, biriniz ortada. Ben kapı tarafındayım. 3 harfli gelirse ilk ben yandım. Yer değiştirelim lütfen. Alo. Uyudunuz mu? Ay niye bizi takip ediyor? Ya takip etmesene. Ya gelme gelme.
Ay şimdi bir tepki verecek.
Niye takip ediyorsun?
Küfürlü olabilir.
Aga sen kimsin? Of.
Neyse.
Ne oldu?
Bir şey yok anne.
Bir yerin mi ağrıyor?
Sansürlemeyi bilmiyorum, özür dilerim arkadaşlar.
Başın mı ağrıyor?
Ağrımıyor.
Sana o kadar dedim ki o telefona saatlerce bakma diye. Bir de biraz dik dur, kamburun çıkacak.
Gıcık oluyorum.
Lan ne var ya? Bak şimdi sen bana 10 tane vuracaksın, ben sana bir tane. Tamam lan.
Bak şimdi. İzleyin. Adama bir şey olmuyor şimdi.
Sıra ben.
Şimdi kardeşi ölecek.
Yapma düşersin. Bak düşeceksin. Kime diyorum?
<laughs>
Ne oldu annenle? Annenle? Şşş. Al şu parayı koy cebine. Annene de söyleme. Teşekkür ederim annenle.
Oğlum biber dolmasının hep içini yiyorsun ama. Dışını da yesene.
Anne dışını sevmiyorum ya. Ya sen ne biçim insansın? Dışını yemezsen ne anlamı var onun? Yeni yeni icatlar çıkarıyorlar başımıza.
Of ya, çok çirkin.
Bana böyle bir şey olmuyor arkadaşlar.
Ay saçmalama, sen çok güzelsin.
Kızlar da böyle arkadaşlar.
Ay, teşekkür ederim.
Kızlar böyle.
Sen de çok güzelsin.
Erkeklere geçelim.
Çok çirkinim ya. Harbiden öylesin lan. Tipini senin.
<laughs> Erkekler de gerçekten böyle.
<laughs>
Gerçekten böyle.
Oğlum bırak şu tableti, git ödevlerini yap.
Ödevlerini yap.
Oğlum sen manyak mısın?
Sadece evet.
Perdeler niye açık? Bin kere dedim size kapatın diye. Herkes evi görüyor. Madem yattın, bu odanın ışığı niye açık? Faturayı sen mi ödüyorsun? Bu meyveleri niye yemediniz? He? Yazık değil mi?
Evet.
Oğlum benim şu çorapları kirli sepetine atsana.
Anne ya, ben ayakkabı istiyorum.
Oğlum daha yeni almadık mı? Kaç lira bu bakayım? Abo çok pahalı.
Anne ya.
Başka yerden daha uygununu bulurum ben sana. Ama ilk önce derslerine çalış, her gün test çöz, sınavlardan yüksek al, öyle.
Baba ayakkabı alalım mı?
Bakarız.
Abi ben bu saç modelinden istiyorum.
Evet. Bu saç modeli.
He he, hallederiz.
Bak şimdi izleyin.
Nasıl oldu?
Senin ben elinin ayarına s**eyim.
He.
En azından sansürlemiş arkadaşlar.
Eline sağlık abi, çok güzel oldu. Anne beni yarın 10'da kaldırır mısın?
Tamam oğlum, kaldırırım. Oğlum hadi kalk, saat 12 oldu, hadi kalk. Hadi kalk bak saat 12.
<laughs> Gerçekten ben erkenciyim.
Pardon.
Annem babam geç kalkıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Ben direkt kalkıyorum.
Boğazımla kulağım arasında bir yer kaşınıyor.
Onlar 10 saat uyuyor arkadaşlar. Ben hiç uyumam arkadaşlar.
Böyle böyle yaparak kaşımaya çalışıyorum işte.
Oğlum şu çöpü atar mısın?
Tamam anne ver. Hı? Ay, çöp poşeti ıslak.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar bir de.
Iy, İğrenç.
Neyse.
Aa!
Bu çok doğru bir şey gerçekten. Çöplere dokununca öyle oluyor.
Anne kırmızı tişörtümü gördün mü?
Nereden bileyim ben? İşim var, meşgul etme beni.
Abla senden korkulur vallahi.
Sen karışma. Şuna bak, bu yaşta çocuğu dilendirmeye götürüyor. Şikayet edeyim de gör.
Yok ya, bizim oğlan kıyafet istedi. Biz de abisinin eskilerini verdik. Ondan böyle görünüyor.
Hayatımdan nefret ediyorum.
Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Eyvah, annem kardeşime kızıyor. Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
İyi, bu kapı açık kalsın.
Tabii anneciğim. Oho, en sevdiğim çikolata. Bir ısırık alayım mı? Abi ama lütfen az ısır ya. Tamam tamam. Kardeşim 10 dakikadır ne duruyorsun öyle? Sipariş mi vereceksin? Bize 2 hamburger 2 kola. Kardeşim. Kardeşim.
Böyle bir baban olduğu için çok şanslısın delikanlı. Melek gibi adam.
Aynen amca. Sen bir de onu evde gör. Tam bir şeytan.
Böyle bitti. Şimdi kaos şeyini izleyelim. Kaos nasıl şey?
Google Workspace'te müsaitlik durumunuzu takvimde paylaşarak
Google'ın yeni şey mi bu acaba? Yüklerin de.
Hem eve 5 kuruş faydan yok, hem de davar gibi yiyorsun. Bundan sonra böyle kalacaksın.
Beni niye sevmiyorsun baba?
Evde en erken uyanarak ev içerisinde birilerinin uyuduğunu umursamadan çeşitli boğaz temizleme, sümkürme seslerinin ardından televizyondan açılan Son Ses haber programı veya türkü eşliğinde güne başlarım. Bunun sorumlusu olan babam agresif bir şekilde uyanıp ev ahalisini uyandırmaya çalışırken yorulur, kahvaltı saatine kadar bir o koltukta sızar, bir bu koltukta. Derken annem uyanır. Agresif bir şekilde kalkıp mutfağa gider. Söylene söylene kahvaltı hazırlar. O sırada biz uyuyoruz tabii.
Robot kapanmış arkadaşlar.
Özellikle yaz tatilinde okul olmadığından ötürü gece 3-4 gibi yatarım hep.
Robot açayım. Robot da amacımız zaten.
Koca iki dönemin acısını çıkarırım. Ama bu ailem tarafından hoş karşılanmıyor.
Robotla Fikri Kereviz videolarına.
Pazar günleri izinli olduklarından bizi erken kaldırmak istiyorlar. Huysuzlansak da kalkıyoruz. Hele bir kalkma.
Neyse.
Allah Babamın otoritesi en net pazar kahvaltısında görülür.
İzliyor şu an robot.
Kahvaltı hazırlanana kadar köşesinde uzanırken diğer odadan duyacağım şekilde telefondan video izler. Bunlar da genelde ya memleketinin videosu ya da ülke gündemi. Mesela ben anneme kahvaltı hazırlarken yardım etmiyorum. Çünkü gözü hep üzerimde ve ufak bir hata girişimimde direkt işi elimden alıyor. O yüzden onu kendi haline bırakıyorum. Bir de annemle babamın bağırarak iletişim kurmaları çok ünlüdür. Komşular duysa kavga ediyor zannederler. Ama sadece odadan odaya ses gitsin diye bağırıyor. Yaz sıcağı nedeniyle beter halde uyumaya devam etmek isterken kulak misafiri olurum hep. Annem kahvaltıyı hazırladıktan sonra babamı bizi uyandırmak için gönderir.
Ne yaptı?
Kadın artık taktiği biliyor. Bir de üstüne hiçbir şey yapmayan uykudaki zararsız insanı neden yüksek ve agresif bir ses tonuyla kaldırırsın? İşte ebeveynleri çözmek gerçekten zor. Zaten o bağırışla evdeki tartışma ve kaos havasının fitili ateşlenir.
Neyse, robot konuşuyor arkadaşlar.
Yataktan telefonla uğraştıktan sonra kalkarım.
Çünkü amacımız zaten onunla beraber tepki vermekti.
Biraz ayılmayı beklerim. Ama içeriden şöyle bir ses. Soğuyor, soğuyor, çabuk gelin.
Çünkü tek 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 tepki vermek istemiyorum.
Hemen arkasından bir dakika geçmez daha gür bir sesle soğuyor. En gıcık olduğum laftır. Bırak o zaman soğuk yer içerim. Bir şey olmaz. Demek ki ben bunu tercih ettim. Ama artık bağırışların kesilmediğini duyunca istemsiz yüzün asık sofraya doğru yol alıyorsun. Bu çok amatör bir hata ama yapmaya devam ediyorum işte.
Durun.
Oturur oturmaz sorgu başlar.
Neyse.
Yüzünü yıkadın mı? Elini yıkadın mı? Değer bilmiyorsun, değer. O kadar kahvaltı hazırladık. Şu haline bak. Evet, start verildi. Artık çalışıyorsan paradan, okuyorsan derslerinden bahsedecekler.
Oğlum tık.
Ya da hayatının gidişatı hakkında nutuk atıp bir güzel kahvaltını zehir ettikten sonra konu ev ihtiyaçlarına gelir.
Evet.
Bozulan ya da yenilenmesi gereken eşyalar vardır illa. Tek olur. Onun performansını koridora evrilerek babamın sesi ikiye katlanır ve daha saldırgan olur.
Lan robot hareket etmeye başladı. Az önce yemin ederim hareket ediyordu.
Bununla birlikte daha çok çay Adamın midesi demir gibi zaten.
Sesini
Çay dayandıramıyoruz. Sakinleştikten sonra çay eşliğinde karı koca arasında bir iki dedikodu döner, birilerine söylenirler. Yani bu söylenmeleri herkeseymiş aslında. Sinirleri her an patlamaya hazır bir bomba gibi. Çok ilginç. Bir şey fark ettiniz mi? Masada biri eksik. Evet, kardeşim. Ben bunları yaşarken o hala uyuyor. İlk çocuğa bu kadar yüklenip diğerinin her hareketine göz yumarlar. 22 yaşındayım, hala ben alırım o ekmeği.
Ondan sonra
Nasıl yaptı bilmiyorum ama bir şekilde annemle babamı kontrol altında tutabiliyor. Nabza göre şerbet hesabı sanırım.
neyse arkadaşlar, bu videonun da bir son verim size robot bay bay diyecekmiş. Bay bay.